Selamlar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte boksta yapılmaması, yapılmaması gerekenler iyi gösteriyorum. Evet. Bir. Bakın bakın. Yapmayın. Kardeşim. Şunu yapmayın. Vururken diyelim geldi. Size geldi vurdu. Şöyle geri gittiniz. Arkadaşlar zıplamayın. Yani bu yanlış bir hareket. Vurdu. Bak gene biraz yanlış oldu. Yani savurmadan kardeşim. Yumruğu savurabilirsin. Yani şunu yapma. Bunu yapma. Şunu yap. Aparkatı şöyle atmayın. Yani yanlış. Zaten bunu herkes bilir. Mesela kafa geçirme. Bunu da yapmayın. Yani kafana bu kafa, yani gerçek adam olsa bu kafa, yani bu top aslında aga. Ben öyle sertçe vurabiliyorum. Arkadaşlar bir de ben şöyle bir tane teknik buldum. Şöyle bak. Şimdi yerde ya. Dur yerde. Şimdi geldi. Ben buna savurmalı tekme diyorum. Yani savurmalı kafa. Geri dönüşüm artı kafa diyorum. Şimdi yerde. Yumruklu kafa diyorum yani. Oğlum niye yapamıyorum lan? Bunu hızlı yapın. Bunu hızlı yapmaya çalışıyorum. Bakın. Nasıl yapabilirim? Teknik versenize. Yerde. Onu satayım. Yerde. Saat dokuz bu ara. Hayır pardon on bir. O yüzden çok ses çıkartmamaya çalışıyorum. Osman tokat atacağım bir tane. İnşallah geçen gibi olmaz.
Ha. Yenisi güzelmiş. Bunu yeniledik. Bu da şey, gene aynısı. Aynı yerden. Ama kapağı gelmedi arkadaşlar. Kapak yapacağız. Yapın oğlum. Şunu. Oğlum. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun dayı? Bıçak çıkartıyor. Hadi bay bay. Adam bıçak çıkartıyorsa siz kilitlemeye çalışırken benim kilidim şu. Biraz şey karate ile ilgili. Şöyle götünüzün arasına alıyorsunuz. Şöyle kaldırıyorsunuz işte bacaklardan. Biraz uzun, uzun bacak gerekiyor. Sonra alıyorum. Vuruyorum işte. Ben öyle bir kilitleme tekniği yapıyorum. Mesela kilitlemeye çalışıyoruz. Böyle aldık. Bu bıçak çıkardı. Yapacağınız hareket direkt. Şunu şöyleyken elinizle kafayı tutun, destekleyin böyle. Bakın böyle destekleyin. Buradan sonra şöyle döndüreceğim. Yastığa gelsin. Direkt. Ya oğlum kendimi şey gibi hissettim. Çok ses çıktı. Neyse arkadaşlar hadi bay bay. Benim komşular birazdan gelecek.